Bayiliğinizi aldığınız andan itibaren standart bayi olarak başlıyorsunuz. Standart bayi olduktan sonra direkt yıldız bayilik diye bir sistemimiz var ve bu yıldız bayiliğe siz de herhangi bir e, koşul vesaire ödeme falan olmadan yükselebiliyorsunuz. Peki buradaki yükselme kriteri ne? Ve yıldız bayi olursam ne olacak? Buradaki yükselme kriteri arkadaşlar performansa bakıyor. Siz bu işi ciddi olarak yapacaksınız. Biz bunu ciddi yapan bayilerimizin kazançlarını inanılmaz derecede arttırıyoruz. Neden? Bizi ciddiye alan, bizim bu kurmuş olduğumuz sisteme, kurmuş olduğumuz şirkete gerçekten kendi işi gibi bakan, bununla ilgili üzerine titreyen insanların biz de gelirlerini arttırmakla ilgili bu mekanizmayı inşa ettik ve onların kazançlarını sınırsız olacak şekilde aynen resimde de görmüş olduğunuz gibi bir sisteme bağladık. Bu sistemin ana mantığı şu arkadaşlar. Normalde bayi olduğunuzda standart bayisinizdir ve sadece kendi satışlarınızdan kazanç elde edersiniz. En önemli tarafı bu. Ve yıldız bayi yüzde kırka kadar gelir elde ediyorken siz direkt yüzde on beş, yüzde yirmilik dilimde başlarsınız kazanç elde etmeye. Yani orada da bir farklılık var. Ama en büyük farklılık olan taraf şu: yıldız bayilikte yükseldikçe bayiler oluşturursunuz. Mağazalar oluşturursunuz ve o saatten itibaren sadece kendi satışlarınızdan değil, oluşturmuş olduğunuz bayilerden, oluşturmuş olduğunuz mağazaların cirolarına da ortak olacak şekilde çok ciddi bir kazancı siz önünüzde açık bir şekilde görmüş olursunuz. Peki biraz daha burada detaylandıralım, gösterelim bu nasıl oluyor. Şimdi bayiliğinizi aldığınız andan itibaren arkadaşlar sizin önünüzde bu tablo açılıyor. Siz hiç yıldız bayi falan olmak zorunda değilsiniz ve bununla ilgili bir şey yapmak zorunda da değilsiniz. Ama burada performans gösteriyorsanız sistem sizi zaten yükseltiyor. Standart bayi yolu, yani bayi olarak baş, standart falan diye bir şey yok aslında. Bayi olarak başladığınızda direkt siz burada arkadaşlar satışlar gerçekleştiriyorsunuz ve gerçekleştirmiş olduğunuz yazılım satışlarında altı yüz T L prim elde ediyorsunuz. Ve bu şekilde böyle bir gelirle başlıyorsunuz. Ama bu geliri kademe kademe nasıl yükseltirim ve direkt çok ciddi kazançları daha nasıl önümde açarım derseniz yıldız bayi olmakla ilgili ilerlemenizi tavsiye ederim. Özellikle de hele önümüzdeki Ekim ayından itibaren yıldız seviyeniz ne kadar yüksek olursa sizin için daha en, enteresan imkanlar geliyor. O detayları da Ekim'de paylaşacağız tabii ki sizle. Ama şimdiden tüyosunu vermiş olayım ben size. Peki ben bu yıldız bayilikte nasıl yükseleceğim? Çünkü yükseldiğim andan itibaren bir yıldıza çıkarsam sekiz yüz kazanıyorum artık. İki yıldıza çıkarsam sekiz yüz elli, üçte dokuz yüz, dörtte bin, beşte bin yüz, altıda bin iki yüz, yedide bin üç yüz T L gelir elde ediyorum. Düşünün arkadaşlar, bir mağaza satıyorum ve bin üç yüz lira para kazanıyorum. Performans geliri hariç, onu birazdan göreceğiz zaten. Peki bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Bunun için direkt bir puanlama sistemi var. Satmış olduğunuz her mağaza yirmi puan değerinde.
Ve siz bu e, mağazaları sattığınızda bu yirmi puan hanenize yazılıyor arkadaşlar. Herhangi bir silinme, aydan aya e, işte yok olma falan vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Peki bir yıldız olmak için ne yapmam lazım? üç tane mağaza satışı gerçekleştirmem gerekiyor. Ve üç mağaza satışı gerçekleştirdiğimde ben altmış puan alıyorum ve bir yıldız artık sekiz yüz T L kazanıyorum. iki yıldızda işte altı mağaza sattığımda yüz yirmi puana yükseliyorum ve sekiz yüz elli T L kazanmaya başlıyorum. Yalnız buradaki güzel olan kriter arkadaşlar şu: direkt sistem toplaya toplaya gidiyor. Yani sen direkt tekrardan altı mağaza satmak zorunda değilsin. üç mağaza satmıştın. Zaten bir yıldızsın. Bunun üzerine üç mağaza daha satarsan bizim sistemimizde altı yıldız, altı mağaza sahibi oluyorsun ve iki yıldıza yükseliyorsun. Direkt on mağaza satışına gerçekleştirdiğinde iki yüz puana ulaşıyorsun. yirmi puandan üç yıldız seviyesine oluyorsun. Zaten altı puan, e, mağazan vardı. dört mağaza daha ekledin kendi hanene ve direkt artık üç yıldız seviyesindesin. Ve bu şekilde arkadaşlar direkt şu an beş yıldız seviyesinde birçok arkadaşımız var. beş yüz puana gelip yirmi beş mağaza satmışlar bu şekilde ve artık her yapmış oldukları satışlardan bin yüz T L gelir elde ediyorlar. Çok ciddi rakam arkadaşlar. Çok ciddi bir kazanç. Direkt herhangi bir gidere şuna buna falan karışmadan bundan bahsediyoruz. Böyle önemli bir gelir. Burada en önemli kriter ne peki? En önemli kriterlerden bir tanesi, siz yıldız basamaklarına ne kadar yükselirseniz ve sizden sonraki yıldız seviyesinde veya bayi seviyesindeki yapılan satışlardan çok ciddi kazanç elde ediyorsunuz. Hemen bir örnek yapalım. Örnek veriyorum, siz yedi yıldız bayisiniz. Şu an bir bayimiz hızlı bir şekilde oraya gidiyor zaten. altı yıldızda zaten birisi var. yedi yıldız bayisiniz e, ve direkt bir yeni mağaza satışı ve bayi satışı gerçekleştirdiniz. Ve sizin bayi satışınız, gerçekleştirmiş olduğunuz e, bayi satışından e, arkadaşımız, bayimiz gidip bir yazılım satışı yani mağaza satışı gerçekleştirdi. O mağaza satışı gerçekleştirdiğinde altı yüz T L gelir elde ediyor. Peki siz hangi seviyedesiniz? yedi yıldız seviyesindesiniz. Sizin gelir kaleminiz ne? bin üç yüz T L. bin üç yüzden sistem altı yüz T L'yi çıkarıyor arkadaşlar. Geriye kalan yedi yüz T L tak o satışı siz yapmamış olmanıza rağmen yıldız seviyesinden dolayı yüksek olduğunuz için o bayi hattında siz gelir elde ediyorsunuz. Şimdi şunu böyle bir örnek değil. Bakın bugün aranızda yüz beş yüz on mağaza seviyesine gelmiş olan e, arkadaşlarımız var. elli, altmış, yetmiş, seksen mağaza seviyesine gelmiş olan arkadaşlarımız var. Bayilik hattında bu şekilde bayileri oluşmuş olan e, bayilerimiz var, arkadaşlarımız var. E, şöyle bir düşünün bakalım. Ne kadar şekilde bu çoğalabilir ve bu gelirler nasıl artabilir? Biraz hayal etmenizi istiyorum. Böyle bir hayal ettiğiniz zaman bu nasıl bir e, çarpan etkisine dönüşeceğini e, görmeniz işten bile değil arkadaşlar.
Bunun için de neler yapmak lazım? Tabii onu anlatacağım. Şimdi burada zaten biraz önce örnekledim ama şu tabloyu da görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Seviye, satış geliri, yıldız bayi geliri, toplam kazanç. Bayi sen altı yüz T L kazanıyorsun. Yıldız bayi sen altı yüz T L artı iki yüz T L yıldız bayi geliri sekiz yüz T L gelir elde ediyorsun. Aylık performans geliri birazdan bu ayınkini göreceksiniz zaten. Sürpriz bir şekilde o her ay bizim tarafımızdan size sunuluyor. Ama her ay biz bunu size sunuyoruz. Her ay yani böyle bir performans geliri ödememiz var. İşte dört yıldızda altı yüz artı dört yüz T L toplamda bin T L kazanç elde ediyorsun. yedi yıldıza geldiğinizde altı yüz artı yedi yüz T L ve bin üç yüz T L gelir elde ediyorsunuz. Arkadaşlar yedi yıldıza bakar mısınız? altı yüz T L alıyor bayi ama yedi yüz T L yıldız seviyesi farkı var. Yani direkt yıldız seviyesi bayi gelirinden bile daha yüksek fark ediyorsanız. Onun için direkt bu şekilde yıldız seviyenizi yükseltmenizi ben şiddetle size tavsiye ediyorum. Peki şimdi bir örnek yapalım, daha kafalarımızda otursun. Özellikle de yeni başlayan arkadaşlarımız bunu kendilerine bir baz alabilirler ve bu ay emin olun ben de bundan daha fazlasını da gerçekleştirebilirler. Çok rahat bir şekilde böyle düşünüyorum. Şimdi direkt şu an e, mağaza sahibi olup ve bugün bayiliğini almak ve başlamak isteyen arkadaşlarımız bu tabloyu kendilerine bir hedef olarak, küçük bir hedef olarak koyabilirler. Birinci mağaza satışını gerçekleştirdiklerinde altı yüz T L direkt hesaplarında kazancı görecekler. İkinci mağaza satışını gerçekleştiriyorlar. altı yüz T L yine hesaplarında görüyor. bin iki yüz T L bir toplam gelir elde etmiş oldu şimdi. Üçüncü mağazayı satışını gerçekleştirdiğinde işin rengi biraz değişiyor. Üçüncü mağazayı sattığı anda direkt altı yüz T L bayilik gelirinin yanında iki yüz T L yıldız e, bayi geliri olmaya başlıyor. Yani bir yıldız basamağına yükselmiş oluyor ve ekstra iki yüz T L daha ödeme alıyor, sekiz yüz T L. Ama bu ayın performans geliri üç, üç mağaza sattıktan sonra üçüncü mağazada dokuz yüz T L performans geliri ödüyoruz ve ondan sonraki her satış için ekstra üç yüz T L performans geliri ödüyoruz. Üçüncü mağazayı değerlendirecek olursak altı yüz, iki yüz, dokuz yüz T L daha tek satışta bin yedi yüz T L gelir elde ediyor arkadaşımız. Bayiliği bin beş yüz T L'ye aldığınızı düşünün. Tek satışta bin yedi yüz T L'den bahsediyoruz. Dördüncü mağazayı satışını gerçekleştirdiğinizde altı yüz, iki yüz, üç yüz T L, bin yüz T L daha toplamda dört bin T L ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gelir elde ediyorsunuz. Yani buradaki olay bununla mı sınırlı kalıyor? Hayır. Sizin oluşturmuş olduğunuz, satmış olduğunuz mağazalardan da ben de bayiliğe başlıyorum diyenlerin artık onların yapmış olduğu satışlardan da gelir elde ediyorsunuz. Bunu zaten biraz önce anlattım. Bu tabloyu bir de yedi yıldız seviyesindeki bir bayimiz için örnekleyelim isterseniz. Şöyle kapatayım. Aynı şartlar, aynı şekilde bahsediyoruz. Birinci mağazayı satıyor altı yüz. Yıldız bayisinde zaten yükselmiş olduğu için yedi yüz T L, tek satıştan bin üç yüz T L'sini aldı arkadaşlar.
Direkt ikinci mağazayı sattı, yine bin üç yüz T L aldı. Üçüncü mağazayı sattığında bu sefer devreye performans geliri onun için de e, devreye girdi. Ve direkt tek satışta iki bin iki yüz T L gibi bir rakama çıktı arkadaşlar. Dördüncü mağazayı sattığında yine bin altı yüz T L gibi bir gelir elde etmiş oluyor. Ve bu şekilde altı bin dört yüz T L aynı çalışmayla aslında aynı satışları gerçekleştirerek biri dört bin T L alıyorken biri iki bin dört yüz T L, yani yüzde elliden fazla daha fazla kazanç elde ediyor. Ama yıldız seviyesi yedi olan birinin sınırsız şekilde alt bayi gelirleri, özellikle de bayilerini nasıl destekleyip çalıştıracağını bilirse inanılmaz paralar kazanabilir. Bunların üzerine bugün zaten biraz konuşmak istiyorum. Burada çok üzerinde durulacak bir konu yok aslında. Bayilik seviyeni koruman için küçük bazı kriterlerimiz var. Diyoruz ki sen bayi seviyesi yediye yükseldin. Bayi seviyesi yediye yükseldiğin andan veya bire yükseldiğin andan itibaren bu seviyeyle ilgili yerine getirmeni istediğimiz bir kriter var. Ufak bir şey ama bu da senin farkında olup işi ciddiye almanı sağlamak ve seni diri tutmakla ilgili. Yani son otuz gün içinde bir mağaza satışı yaparsan direkt yıldız seviyeni koruyorsun. Herhangi bir şekilde her bundan bir şey kaybetmiyorsun. Bunu olmadı mı fark etmez. yirmi beş tane müşteri kaydedebilirsin mağazandan. Bu şekilde e, yıldız seviyeni yine koruyabilirsin. Ve en kolay ve en rahatı nedir aslında derseniz son otuz günde mağazandan iki yüz elli T L alışveriş.